Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bir eğlenceli akım videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir Kasım favorilerim videosu çekmek istedim. Bunu İclal Moda kanalı da çekmişti. <clears throat> Ben de böyle tek başıma hani çekebileceğim bir video aklıma gelmedi. O yüzden de bunu çekmek istedim. Ben 5 tane kırtasiye eşya, 5 tane işte kozmetik ürünü, 5 tane kitap ve en sevdiğim 5 peluş ve en sevdiğim 5 ders. Bunları söyleyeceğim. Kozmetikle başlayalım. Öncelikle benim Maybelline'in The Colossal Go Extreme Volume şeyin çok kullanışlı rimeli. Bunu çok seviyorum. Değişik bir yapısı var. Ama acayip uzun, uzun gösteriyor. Şöyle. Şunu şöyle yapalım. Şöyle. Böyle bir yapısı var. İlk ürün bu. Bana bu hediye gelmişti. O yüzden bunu hani fiyatıyla hakkında bir bilgi veremeyeceğim. İkinci olarak Blitex'in Lipton diye bir şey var. Nemlendiricisi ama bu renkli bir nemlendirici ve yani hani şu an mesela dudağım böyle. Bunu sürdükten sonra daha güzel görünüyor. Biraz ruj sürmüş gibi oluyorsun. Böyle bir sert bir yapısı var ama çok güzel gösteriyor. Böyle rengi değişiyor yani. Böyle oluyor. Daha sonra Baby Lips'in şöyle renksiz bir şey var. Nemlendiricisi. Bu Intense Care şeyi markası. Yani şeyi modeli. Daha sonra arkadaşım bana Almanya'dan aldığı Duft Lavendel diye bir el kremi var. Bu da çok yumuşatıyor ve çok güzel kokuyor. Çok harcamak da istemiyorum. Çok güzel ama cidden. %20 yağlı diyor herhalde. Tam anlayamıyorum ama bunun da fiyat hakkında bir bilgim yok. Ama gerçekten çok güzel bir ürün. Bunu da çok seviyorum. Daha sonra Dove'un şey var. Koltuk altı şeysi var. Bu da çok kullanılıyor. Yani bunu ben gece sıkıyorum. Sabah uyandığımda mis gibi kokuyor. Hani çok uzun süre ter kokmamanı sağlıyor. Bu da çok hani kokusuna çok bakmıyorum ben. Daha çok ürünün hani kalitesine bakıyorum. Bu da çok kaliteli bir ürün.
Bu ikinci kutusu hani. Bu da bununla birlikte hediye gelmişti. Ondan sonra bunu çok sevmeye başladım. Bunu her gün sıkıyorum. Ve tüm gün boyunca etkisi geçmiyor. Şimdi gelelim <clears throat> en sevdiğim kitaplara. İlk başta buna başlayacağım. Bu da bana <laughs> hediye gelmişti. Anne Kız Diyalogları. Bu kitabı tekrar tekrar okudum. Çok eğlenceli ve çok komik bir kitap. Benim çok hoşuma gitmişti. Böyle anne kız diyalogları var. Kaç sayfalık bir kitap? 216 sayfalık ama hani şeyi falan, yani harfleri büyük bir kitap. Şöyle. Bu kitabı çok seviyorum. Çok eğlenceli bir kitap. Diğer kitap Labirent'in Alev Deneyleri serisi. Bunu henüz bitirmedim ama şu an okuduğum kadarıyla çok güzel bir kitap. Ya zaten bitirmek üzereyim. Bu çok uzun sürüyor. Hani bu kitap cidden bayağı uzun. Bu kaç sayfa? 396 sayfa ve bunun harfleri de çok küçük. Küçücük şeyleri var şöyle. Ama çok sarıcı bir, hani sarıyor kitap, bayağı sarıyor. Çok böyle maceralı, eğlenceli bir kitap. Bunu tavsiye ederim. Daha sonra sırada Karanlık Lise var. Bu Wattpad kitabı. Wattpad'den normal kitaba şey yapıyor. Kaç sayfa? 384 sayfa birincisi. Ve bunun da yani bir ilkinin yazıları o kadar da hani küçük değil yani, orta boylu. Ben bunu hani 2 günde bitirmiştim bu kitabı. Daha sonra Karanlık Lise 2 diğer kitap. Bu kitabın yazıları baya baya küçük. Hani bir saatte bir 10 sayfa falan okuyabiliyorum ben. Ve bu da 528 sayfa. Bunun okuması benim bir buçuk haftamı falan almıştı bunu bitirmem. Böyle. Bu da yine aynı devamı serinin. Diğer son kitap Labirent Ölümcül Kaçış. Bu da Alev Deneylerinin, yani Labirent'in ilk kitabı. Bunu da işte bir haftada bitirmiştim. Bunun da yazıları orta boy. Ama birincisiyle hani biraz benzediği için hani çok okuyamadım. Hani bazı bölümlerinde sıkıldım. Tabii okudukça sarıyor ama hani bir kitabı kapatıp tekrar okumaya başlamak çok kasınç oluyor. Yani kasınç geliyor. Bu 406 sayfalık bir kitap. Bunu da dediğim gibi bir haftada bitirdim. Daha sonra gelelim kırtasiyelik eşyalara. Bunu iki tane sayacağım. Serve'ın Bold serisi. İki tane kalemi var ve bence çok güzel. Çok güzeller. Çok seviyorum bu iki kalemimi. Çok güzel yazıyorlar.
Bunun da hikayeleri var. Bunun kalem kutumda ne var videosuna görebilirsiniz hikayesini. Dinleyebilirsiniz. Bunun ikisinin de hikayesi güzel. Daha sonra Sing Pen, Pilot'un Sing Pen serisi var. Bunun ucu kalın. Ben bunu kontrol kalemi olarak kullanıyorum. Bir kamera odaklarsa çok güzel olacak ama odaklamadı. İmza atmak için çok güzel bir kalem. Hani ucu kalın, boyama kalemi gibi hani ucu. Hatta Faber-Castell'in boyama kalemlerinden daha da kalın bir ucu var. Çok fazla kalın. Ve ben bunu dediğim gibi kontrol kalemi olarak kullanıyorum. İkinci olarak benim çok işime yarayan Tipex. Tipex marka. Tipex. Bunu çok kullanıyorum ve çok seviyorum. Hem kokusuydu, hani kullanışıydı. Tipex'leri de çok seviyorum. Daha sonra da post-it geliyor sırada. Şöyle iki tane post-it'im var. Bu post-it'leri de bu son zamanlarda çok kullanıyorum. Çünkü son zamanlarda çok fazla defter tutuyorum. Gelelim sırada dersler var. Video çok uzun oldu. Neyse, çok da önemli değil zaten. En sevdiğim ders matematik. <laughs> Şimdi böyle falan diye bakanlar varsa hocadan dolayı matematik dersi çok eğlenceli geçiyor. Çok, çok eğleniyorum ben. Daha sonra beden eğitimi var. Sonra Türkçe. 3 oldu. Sonra Fransızca var. Fransızca dersleri de çok güzel geçiyor. Ve kulüp. Kulübü de dersten sayıyorum. Resmi aslında seviyorum ama hocası çok kötü. Hani hocayı hiç sevmiyorum, resim dersi hocasını. Bu da böyle. Sıra geldi en sevdiğim 5 peluşa. Öncelikle <laughs> ilk olarak en sevdiğim peluş Ponçik. Ponçik'i çok seviyorum. Dev gibi bir şey ve ona geceleri sarılıp uyumayı çok seviyorum böyle. O da bana sarılıyor. Güzel oluyor böyle. Bu bana Kanada'ya taşınan bir arkadaşımdan kalma. Ay, böyle dev bir panda. Pandaları da çok severim. İlki bu. <laughs> İkincisi Stitch. Stitch'i de çok seviyorum. Çok tatlı bence. Ben bunu işte Fransa'dan almıştım. Disneyland'dan. Yani böyle gördüm başta. Bunun da hikayesini anlatayım. Zaten video uzun oldu. <laughs> Bunu başta ben gördüm böyle. Çok sevdim. Böyle ilk görüşte aşk oldu yani. Çok seviyorum. Stitch'i fazla tatlı. <laughs> Stitch Lilo ve Stitch dizisinden hani bilmeyenler olabilir. Çok güzel. Annemle biz çok seviyoruz onu, çizgi filmi. Neyse. Orada gördüm başta. Annem başka yani 25 euroydu. Annem bu çok pahalı. Bence hani sonra başka beğendiğim bir şey olursa alamayabilirsin falan dedim. Ben tamam dedim. Hani anlayışla karşıladım. Sonra Başka bir dükkana girdiğimizde yine aynısını gördüm. Ay dedim, ben dayanamayacağım. Ben bunu alıyorum dedim ve aldım direkt. Hani o gece de yağmurluydu falan, böyle çok güzeldi. Çok seviyorum. En sevdiğim, yani Ponçik'le yarışır yani Stitch, hani o derece. Daha sonra üçüncüye geçebiliriz. Üçüncüsü Indigo. Bunu niye Indigo koydum adını? Çok değişik bir ad. Indiana Jones, onun filmini izliyordum. Ondan sonra aklıma geldi. Bunu şeyden almıştım o sırada. Bizim okulda LÖSEV satışçı, LÖSEV'li çocuklara satış şey vardı. İşte böyle el yapımı şeyler falan satılacaktan da. Ben de öyle getirdim yanımda para. Sonra Indigo'yu gördüm. Çok sevdim ve aldım. Bu şey, neden Indigo? Çünkü Indiana Jones izliyordum. Sonra bunun Indiana Jones olduğunu bir an hayal ettim. Sonra adına Indigo koydum. Indiana Jones'un indisi, kurbağanın kuğusu. Indigo. Çok sevimli bir ad bence. O yüzden bunun adı da Indigo. Gelelim dördüncüye. Dördüncüsü kedicik. Kediciyi de çok seviyorum. Kediciyi neden çok seviyorum? Çünkü çocukluğumdan kalma ve yumuşacık. Bunun da hikayesi çok güzel. Ben bir gün Ankara'da amcamlardaydım ve hani 4-5 yaşında falan, bayağı küçüğüm. O gün de Konya'dan babamla amcamın çok yakın bir arkadaşı geliyordu. İsmi Murat. Murat amca. O bana şey demişti. Telefonda konuşuyorduk. Ne istersen sana ne getireyim demişti. Ondan sonra ben de kedi getir demiştim. Canlı kedi getireyim demiştim. O da şey demişti. Tamam, bulursam getiririm demişti. Sonra <laughs> geldiğinde bu kediyi gördüm. Tabii ben başta bir moralim bozuldu benim. Ama sonra şey dedi ki gerçek kedi bulamadım artık, bunu getirdim ben de sana dedi. Ben de bunu böyle aldım. Sevdim böyle. Yumuşacık. Çok güzel bir kedi. Beşinci ve son peluşumuza gelelim. Ayıcık. Ayıcığı çok seviyorum. Yumuşacık çünkü. Bunun nereden geldiğini hatırlamıyorum. Ama çok seviyorum. Yumuşacık çünkü tam sarılmalık bir şey. Buna isim koyamadım. Ayıcık diyorum ben buna. Çok tatlı. Fazla tatlı. Baksanıza tipe ya. Çok sevimli bir tipi var. Neyse. Bu videonun da böyle sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve benim bir sonraki videoda görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bu videoyu editlemeyeceğim. Direkt çekip yükleyeceğim. Çünkü editleme ihtiyacı çok duymadım. Dürüst olmak gerekirse. Bu da işte dediğim gibi ayıcık. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videoda görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.